Evet sayın takipçilerim, bugünkü durağımız Ayvaini Mağarası. Şimdi insanlar buraya geldiği zaman burada yolu bırakıyor. Ve burada biraz önce gelen bazı insanlar vardı. Hayal kırıklığına uğradık, içeride su yok. Ama buraya geldiğiniz zaman şu karanlık yere bakıp içeri giriyorsunuz. Şimdi içeri giriyorum ve içerisi buz gibi. Ağzınızdan duman çıkıyor. Arkamda da benim takipçilerim var. Onlar da beni takip ediyor. Evet. Şimdi bakın buraya giriyorsunuz ve mağara burası. İnsanlar buraya girmeden geri dönüyor. Şurada su var. Tabi buraya kış vakti gelmeyin. Ve su buz gibi. Ben buraya geçen sene gelmiştim. Sağdan sağdan gidiyorsunuz. Mutlaka deniz ayakkabılarınızı alıyorsunuz. Yoksa ayakkabınız su içinde kalır. Yavaş yavaş yürüyorsunuz çünkü zemin çok kaygan ve balçık. Evet. Bugün gene yürümeye çalışacağım. Bakalım su nereme kadar gelecek. Bir de bu mağarada ağzınızı açıp yukarı bakmayın. Yoksa yarasalar ağzınıza eder. Tamam mı? <laughs> Evet. Görüşmek üzere. Bak kurbağa, evet kurbağa var burada bir tane. Evet, kurbağa görüyorsunuz. Sağdan sağdan gidin buradan. Evet, su biraz derinleşmiş. Evet. Abicim.
Evet.
Şimdi evet su benim.
Suyu geçtik. Devam ettik ama su bitti. Derindi.
Evet, su benim kasıklarıma kadar geldi bu arada.
Evet. Ama şu anda geçti.
Evet. Şu anda evet suyu geçtik.
Şurada ufak bir arazi var. Artık rahat rahat yürüyebiliriz.
Evet, yaklaşık bir 5-10 dakika su içinden yürüyüşten sonra su kasıklarına kadar geldi bu arada. Buraya kadar geldik ve buradan sonra su yok. Bundan sonra yürüyüşümüz daha rahat. Bakın yarasa. Yarasa görüyorsunuz. Evet, şu duyduğunuz sesler su sesi değil. Yarasa sesleri görüyorsunuz. Evet.
Sesleri duyuyorsunuz. Gitmeye devam ediyoruz. Evet. Biz bunu su sesi sandık ama su sesi değilmiş. Evet. Devam ediyoruz gitmeye. Evet. Bundan sonrasına gidemiyoruz. Yağmurlar çok fazla yağdığı için ilerisinde ne kadar derin olduğunu kestiremedik ve ilerleyemiyoruz. Geçen sene geldiğim zaman burası su yoktu ama bu sene çok yağmur yağdığı için buraları su dolmuş. Suyun berraklığını görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel berrak su. Evet. Görüyorsunuz. İçeride küçük küçük böyle balık mı diyeyim ne diyeyim işler var. Gerçekten çok iyi. Evet. Suyun berraklığını görüyorsunuz.